Yapmış olduğum tek fark, içine bir bardak su yerine bir bardak pancar suyu ekledim. Merhaba, ben Rabia. Tatlı, Tuzlu, Ekşi Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için son zamanlarda çok moda olan, trend olan aktif karbonlu siyah hamburger ekmeği yapacağım. Aktif karbon aslında bir nevi kömür. Doğadaki bitkilerden organik olarak kömürleştirilip elde edilen bir madde. E, görünüşü bu şekilde. İnternetten, online ortamlardan çok kolay elde edebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tek şey, bunlar kapsül halinde de satılıyor. Kapsül olanlarını değil, toz olanlarını tercih etmemiz gerekiyor. Aktif karbonlu siyah hamburger ekmeğimizin yapım aşamalarına geçmeden önce malzemelerini saymak istiyorum. Bunun için ben üç su bardağı un kullandım. Ben bu unun hepsini kullandım ama lütfen siz kontrollü koyun. Her unun su alımı farklı olduğu için sizin kontrolünüzde olması gerekiyor. üç yemek kaşığı aktif karbon kullandım. bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kuru maya, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık su kullandım. Bu malzemelerin hepsiyle hamurumu oluşturacağım. Üzeri içinde bir yumurta ve bir yemek kaşığı su kullanacağım. Suyu yumurtayı açmak için kullanacağım ve yeteri kadar da susam gerekiyor. Öyleyse hep beraber yapım aşamalarına geçebiliriz. Öncelikle işe sıvıları koyuyoruz. Bir çay bardağı ılık sütümüz vardı, onu koydum. Bir su bardağı ılık suyumuz vardı, onu ekliyorum. Bir yemek kaşığı şekerimizi, bir yemek kaşığı kuru mayamızı. Bunların hepsini karıştırıp yaklaşık on dakika kadar mayamızın burada gelişmesini sağlayacağım. Daha sonra unumuzu ekleyeceğim. Zeytinyağımızı ekliyorum. üç su bardağı unumuz vardı. Unumuzu eleyeceğim. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuz vardı. Başta söylemeyi unutmuşum. Bir tatlı kaşığı tuz ekledim. üç dolu yemek kaşığı aktif karbonumuz vardı. Onu ekliyorum. Ve hepsiyle bir hamur oluşturacağız.
Hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Elastiş, yumuşak, çok güzel bir hamura sahip olduk. Benim verdiğim tarifler istediğim hamur kıvamına ulaştırdı. Siz de gene deneyerek, un miktarını ayarlayarak kontrollü eklerseniz istediğiniz hamuru sahip olabilirsiniz. Hamurumu yoğurma kabına geri alıyorum. Kendi katının iki katı olduğu zaman mayalanma işlemi bitmiş demektir. Daha sonra hamburgerlerimizi yapmaya başlayacağız. Ağzını streç filmle örtüp yaklaşık bir saat kadar dinlenmeye bırakacağız. Yaklaşık bir saat bekleyen hamurumuz çok güzel kabardı. Hamurumuz çok güzel kabardı, kıvam aldı. Onların arasına şu an kat veriyoruz. Çok fazla oyalamadan biraz ellerimle böyle bastırıyorum. Önce iki eşit parçaya böleceğim. Sonra her bir hamurumu üç eşit parçaya böleceğim. Hamburgerlerin büyüklüklerini siz istediğiniz büyüklükte ayarlayabilirsiniz. Büyük olmasını istiyorsanız büyük yaparsınız. Hamurumuzun dokusu, gördüğünüz gibi kabarcıkları, işlemesi o kadar güzel ve o kadar kolay ki muhteşem bir hamurumuz oldu. Mutlaka bunu denemelisiniz. Deneyince ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Kenarlarını içe kıvırarak bir beze oluşturuyoruz. Altta böyle birleştiriyoruz. Daha sonra avucumuzun içinde bu şekilde form veriyoruz.
Bu hamurla çalışması gerçekten çok zevkli. yüzde yüz tutan garanti bir hamur. Mutlaka deneyin. Denerseniz eğer lütfen yorumlar kısmına fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sizlerden gelen öneriye her zaman açığım. Bezelerimiz bitti. Bu son bezem. Yaklaşık on dakika kadar tepside bırakacağım. Tekrar mayalanmasını sağlayacağım. Ve daha sonra üzerine yumurtayla su karışımı süreceğim. Yumurtanın içine su koyma sebebi, yumurtayı sadece sarı olarak sürersem hamburgerimiz siyah olduğu için çok koyu bir tabaka oluşuyor. Suyla açarak rengini açmaya çalışacağım. Suyla açtığım yumurtamı çok fazla bastırmadan, kabarıklığını bozmadan hamburgerlerin üzerine sürüyorum. Ve üzerine isteğe göre susam serpiyorum. İsterseniz bol serpersiniz. Nasıl tercih ediyorsanız. Çörek otu yapanlar da var. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Daha önceden yüz doksan derecede ısıtmış olduğum fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakika kadar pişirmeye bırakacağım. Daha önce vermiş olduğum hamburger malzemeleriyle bir de pembe hamburgercik yapmak istedim. Yapmış olduğum tek fark, içine bir bardak su yerine bir bardak pancar suyu ekledim. Daha önce söylediğim gibi bu tariften çıkan hamur çok güzel, işlemesi, onunla oynaması çok rahat. İçinde katlar oluşturarak hamburgerimizden mükemmel sonuç elde etmek istiyorum. Çok da fazla oynayıp aslında söndürmek de istemiyorum. Artık parçalayabiliriz. Az önce yaptığımız gibi tekrar hamurumuzu ikiye kesiyoruz. Sonra her bir parçayı üçe keseceğim.
Daha önce gösterdiğim gibi kenarlarını alta doğru kıvırıyoruz. Sonra hepsini altta topluyoruz. Ve pürüzsüz yuvarlak hamburger ekmeğimizi oluşturuyoruz. Yapım aşamaları gördüğünüz gibi çok kolay, uğraştırmıyor, saatlerce yoğurmanız gerekmiyor. Dışarıdan içinde ne olduğunu bilmediğiniz ekmekleri almaktansa kendiniz evde çok kolay yapabilirsiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Emin olun bir kere denedikten sonra bir daha asla dışarıdan hamburger ekmeği almayacaksınız. Şiddetle tavsiye ediyorum. Vermiş olduğum bu malzemelerden altı adet hamburger ekmeği çıkıyor. E siz daha küçük yapıp daha fazla çıkartıp veya daha büyük yapıp daha az çıkartabilirsiniz veya malzemeyi ikiye katlayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Bu pancarlı pembe hamburger ekmeklerim de bitti. Daha önce ısıtmış olduğum yüz doksan derecelik fırında yaklaşık yirmi beş ile otuz dakika arasında pişireceğim. Hamburgerlerimizi fırına vermeden önce yaklaşık on beş yirmi dakika tepsimizde mayalanmaya bırakıyoruz.
Hamburgerlerimiz bitti. Çıkardım. Aktif karbonla yapmış olduğumuz siyah hamburgerlerimiz bu şekilde kabardılar. Kocaman oldular. İç dokusunu göstermek için bir tanesini kestim. Bu şekilde görebilirsiniz. Çok güzel bir dokusu var. Tam bir hamburger ekmeği gibi. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalımı ve tariflerimi beğeniyorsanız abone olmayı ve tariflerimden herkesten önce haberdar olmak istiyorsanız zil tuşunu açmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.